3 gündür aralıksız yağıyordu. Bulundukları tepe karla kaplandığından Yogan sürüyü aşağı ormana indirdi. Bir süre orada kalmaya karar verdiler. En azından kar dinene kadar. Yogan başkurt. Üç kırık azı dişiyle sürünün en kıdemlisi. Konuştuğu görülmez. Çekik gözleriyle etrafı teftiş eder ara sıra. Ay çıkınca ulumayı başlatır. Kırık dişleri kurtlar için bir gözdağı. Ne vakit bir serkeşlik sezse dudaklarını sarkıtıp hırlar. Fakat o genç kurtlar için bir ilham kaynağı. Özellikle kış gelince. Çünkü o zaman yarışma düzenler Yogan. Ayın gökyüzünde ışıdığı gecelerde şehre inilip köpek avı yapılır. En çok av getirene ödül verir. Azı dişi kırılana ise bir rütbe. Genç kurtlar kış aylarını iple çeker bu yüzden. Bir gün kırık dişleriyle sürünün lideri olacakları günü hayal eder durur hepsi. Kar nihayet dindi. Kurtlar arasında sevinçle karşılandı bu. Aya karşı uluyarak gösterdiler sevinçlerini. Ağır adımlarla onu bekleyen sürüye doğru yürüdü Yogan. Boğazını temizledi ve "Sevgili kurtlar," dedi. 3 uzun gecenin ardından ay nihayet göğümüzü süsledi ve bizi tekrardan kabul etti. Onun bizim için önemini bilmeyeniniz yoktur. Fakat onu kızdıran ve bizi terk etmesine sebep olan bazı günahlar duyuyorum sürü içinde. Söz gelimi aranızda köpeklerin bizim kardeşimiz olduğunu söyleyenler varmış. Dinleyenlerden biri de Arvin'di. Kalbi heyecanla çarpmaya başladı. Yogan sürdürdü lafını. Onlar bizim kardeşimiz filan değil. Çünkü kurtların hükümranlığını kabul etmediler. Bu yüzden lanetlendiler, onlara insanlarla yaşama cezası verildi. Rüzgar karları tozutarak esiyor, kurtların tüylerini eğip ağaçların dallarını titretiyordu. Burnuyla karlı tepeleri göstererek, "Şu tepeler," dedi Yogan. "Bize büyük büyük dedemiz Ulu Nohan'dan miras. Bunu kabul etmeyen ve ormanın hepimizin olduğunu söyleyen kim varsa düşmanımızdır." Arvin korkmaya başlamıştı.
Bunların başında da köpekler geliyor. Fakat yalnız onlar değil, bunu iddia eden kim varsa, bir hayvan ya da kurt, kesin kes düşmanımızdır. Damarlarında Ulu Noha'nın kanını taşıyan her kurt bunu böyle bilmeli. Yogan soluklanmak için sustu. Ay kurtların sırtlarına vuruyordu. Kulaklarını dikmiş Yogan'a bakıyorlardı hepsi. Gözlerine karların beyazlığı düşmüştü. Bu yüzden yarın gece şehre ineceğiz, dedi. İntikam vakti geçiyor bile. Başlarını göğe uzatıp sevinçle uludular. Arvin hayretle baktı onlara. Sonra her birinin ağzından Yogan'ı öven cümleler döküldü. Genç kurtlardan biri onun cesaretini hayranlıkla anlatırken bir başkası bilgeliğini övüyordu. Yaşlı bir kurtsa onun ne kadar merhametli olduğunu anlatıyordu etrafındakilere. Yavru köpekleri asla öldürmediğini söylüyordu. Sessizce dinledi Arvin. Küçükken annesinin ona anlattığı masalları hatırladı. Yogan'ın av maceralarını konu ediniyordu masallar ve üç dişinden ilkinin yavru bir köpeği parçalarken kırıldığını söylüyordu. Kafası karıştı Arvin'in. Gözlerini Yogan'a çevirdi. Ayakları kara gömülmüştü Yogan'ın. Tüyleri buz tutmaya başlamıştı. Alnından burnuna uzanan siyah bir çizgi vardı ve boynu yaşlı kurtların aksine kabarık ve tüylüydü. Daha fazla konuşmadı. Ardına dönüp ormana doğru yürüyünce kurtlar yuvalarına çekildiler. Arvin yuvasına girince başını iki ayağının arasına alıp uzandı. Bulutsuz ve yıldızlıydı gökyüzü. Uzaktan gelen cılız ulumaların ardından ormana sessizlik çöktü. Böyle zamanlarda daha da ürkütücü oluyordu orman. Ama seviyordu Arvin bu vakitleri. Düşünmesine imkan veriyordu. Yarın olacakları hayal etti. Parçalanan köpek bedenlerini, avdan boş dönenlere yapılacak alayları, kanlı salyalarıyla zafer uluyuşları yapan genç kurtları düşündü. Kulaklarını tembelce oynattı. Çok önceleri sürüyü terk eden amcası geldi aklına. Bir anda ortadan kaybolmuştu. Nereye gittiğini bilen, bunu merak eden, soran bile yoktu. Dedikodular vardı sadece. Kimileri onun ay tarafından lanetlendiğini, kimileri ise bir köpeğe aşık olduğunu söylüyordu. İşin aslını bilen yoktu. Fakat kurt demiyorlardı ona. Sürüyü terk eden herkes gibi o da artık bir köpekti. Tıpkı insanlar gibi onlar da aşağıladıkları kimselere böyle derdi. Hiçbir şey kalmamıştı geriye amcasından. Hatırladığı tek şey yalnızca bir şarkının nakaratıydı.
Tek dişi bile kırılmadan ölen kurt ne bahtiyardır, ah ne bahtiyar. Ne güzeldi amcasının sesi. Bu şarkıyı ne hoş söylerdi. Dağlara giderlerdi beraber. Kartalların nasıl uçtuğunu, akbabaları, kargaları, tilkileri gösterirdi ona. Uzaktan gelen köpek havlamalarını dinlerlerdi. Amcası bir gün ona her kurdun içinde bir köpek, her köpekte de bir kurt olduğunu söylemişti. Ayrı olmadıklarını, akraba, hatta çok çok önceleri tek bir canlı olduklarını anlatmıştı. Fakat ne Yogan ne de sürüdekiler katılmıyorlardı bu fikre. Köpeklerin düşmanları olduklarını söylüyorlardı. Bunları düşünürken kulakları son defa oynadı Arvin'in ve gözleri uykuya yenik düştü. Gün ulumalarla ağardı. Büyük bir güne uyanmıştı kurtlar. Akşam olana değin kemik parçaları ve sivri taşlarla dişlerini bilediler. Yarış yaptılar, uludular. Arvin ise uzaktan izledi onları. Sıkıcı şeylerdi bunlar ve anlamsız. Yine de kimi zaman uludu onlarla beraber. Fakat gününün çoğunu uyuyarak geçirdi. Ay belirip yıldızlar görününce Yogan sürüyü ormanın girişinde topladı. En önde o, ardında kurtlar yürüdüler. Yogan'ın ayak izlerini takip etti hepsi. Ormanı geçip donmuş bir göle vardılar. Susayan kurtlar patileriyle buzu kırıp su içtiler. Devam ettiler yollarına. İrili ufaklı tepeleri aşıp bir höyüğe vardılar. Karla kaplıydı höyük. Dalları eğilmiş zeytin ağaçları ve kurtları görünce kaya diplerine saklanan dağ tavşanları dışında tek bir canlı yoktu. Yüksekçe bir kayanın üstüne çıktı Yogan. Rüzgar artık poyraza dönmüştü. Bıyıkları buz tutmuştu kurtların. Rüzgar biraz daha sert esse kırılabilirlerdi. Etrafı süzdü Yogan. Uzaklara baktı, haykırdı birden. İşte ışıklar! Sevinçle uludular. Sanki ilk defa görüyorlardı şehri. Kayadan tek hamleyle sıçrayıp atladı Yogan ve ardına takıldı diğerleri. Nahiyeleri geçip şehrin girişinde bir yerleşkeye vardılar. Issızdı her yan. Genç kurtlar çevreyi kolaçan etti. Yogan etrafına topladı sonra onları. Konuşma yaptı. Pusu kuran köylülere karşı dikkatli olmalarını öğütledi. Ve kurtların iştahını kabartmak için eski av maceralarından bahsetti. Salyaları akarak dinledi kurtlar. Uludular, yemin edip diş gösterdiler birbirlerine. Ve av başladı. Sokaklara dağılıp kayboldular.
Sesler uzaklaşınca Arvin boş bir arsaya çekildi. İstiflenmiş bir tezek yığını vardı. Ardına sokuldu, etrafı izledi. Evler, ne ürkütücü, ne tuhaf. Çatılardan dumanlar savruluyordu. Bir süre kaldı öylece. Derken bir evin kapısı açıldı, kemik parçaları atıldı dışarı. Çok geçmeden damladı biri. Soluyarak gelen bu sesin bir köpeğe ait olduğunu anladı Arvin. Kısık gözleriyle baktı. Evet, bir köpekti. İzledi onu. Sonra süründü sessizce. İyice yaklaştı. Onu hisseden köpek fırladı birden. Koşuştular. Önce bir evin bahçesine, sonra mezarlığa girdiler. Karanlıktı etraf. Arvin kovaladı onu ve bir mezar taşına sıkıştırdı. Soluk soluğaydı ikisi de. Ama Arvin hırlamadı. Yanaşmadı da. İzledi yalnızca. Köpeğin kulaklarını, ağzını, gözlerini. İlk defa bir köpeği bu kadar yakından görüyordu. Yüzü bir kurdun yüzünden farklı değildi. Burnu kendi burnu gibiydi hatta. Siyah, pütürsüz. Gözleri kendi gözlerinden güzel, büyük, iriceydi. Köpeğe karışmadı Arvin. Adımlarını geriye sürdü. Saldırmayacağını anlayan köpek bir hamlede mezarlık duvarını aşarak kayboldu. Ay mezarların üstüne vuruyordu. Beyaz tabutlara benziyorlardı bu halleriyle. Geldiği yöne doğru yürüdü Arvin. Ormana dönecekti. Karlara bata çıka yürürken köpeği, amcasını ve yaşadıklarını düşünüyordu. Yerleşkenin girişine vardığında ay yolun sonunda kocaman ışıyordu. Rüzgar kesilmiş, yeni bir kar başlamıştı. Yumuşacık karlarda yürürken bir yandan şarkı söylüyordu Arvin. Tek dişi bile kırılmadan ölen kurt ne bahtiyardır, ah ne bahtiyar. Çok geçmeden birkaç el silah sesi duyuldu. Kanlar içinde kara gömülen bir kurdun başına dikildi üç kişi. Fener tuttular. Ayağının ucuyla kurdun ağzını yokladı biri. Tüfeğini omzuna atarken güldü ve "Ne bahtiyar kurtmuş be," dedi.